En çok uçanlar herhalde. Bu da 400 sattığım bozun küçüğü.
O şeyler böyle şey.
Bu da yeni mi geldi?
Yo bizim o kalanlar belki onlar işte ya. Kalanlar gidenler hep orada. Ben geliyorum 2 dakika kardeşim. Cem abi aleykümselam, Furkan abi aleykümselam, Gültekin abi aleykümselam, Serkan abi aleykümselam, Gürbüz abim Allah razı olsun, teşekkür ederim aleykümselam. Harun abi aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin Harun abi. <clears throat> Tut kardeşim tut. Şöyle gel bu tarafa gelsen. Gel sen kameraya tut. Abiler ilk öncelikle şöyle söyleyeyim. Kuşlar güzel kuşlar. Sevdiğimiz bir abimizin kuşu. Video çekmemize müsaade etmedi çünkü çok yüksek paralara kuş satıyor. Gerçekten çok yüksek paralara kuş satıyor. Alın kuşları, ben kefili benim abi. Hazır uçan bir kuş abi.
Emin Tosun selamünaleyküm demiş.
Alın oradan belki. Böyle bir tane de Arap abi. Uçan bayrağı gök. Bozkirliler. Irak kuşları bunlar abi.
Şimdi kanka.
Eş eşine tabii Irak kuşu. Bu da C.
Sarı bir çırak kuyruk. Şu beyaz işlerinde bir tek yabancı. Güdük beyaz işlerinde yabancı. Şu kuş da şimdi çıkaracağım kuşun annesi. Çıkaracağım kuşların annesi. Kardeşim şunu şöyle yapalım.
O kuşları aşağı atalım abi.
Bu kuşları alta bir koy. Alta at hepsini. Yakış. Normalde yayın açmayacaktım da görün diye açtım. Gökbenek perçemli. Paranın üstü açık abi. Uçurun. Eke bir hayvan. Uçurun abi sadece. Bu bir. Ha bu da onlardan. Bir tane gökbenekli yavru. Bunun da paranın üstü açık. 30 taneden aşağı yaparsa 10 metre 15 metre bakın. 30 taneden aşağı yaparsa paranızın iki katı hediye. 30 taneden aşağı yaparsa kuş. Şöyle bir tane de dumanlı şey boz. Açık boz. Al gökbeneklinin kardeşi bu da. Bu da hazır bir kuş. Ha şu bozun kızı bu da. Hazır. Bu da 15-16 tane yapıyor. Boz. Ayağında sarı, ikisinde de sarı marka var, şey var, halka var. Kuşlar bunlar abi bakın. Banko garantili kuşlar. Şöyle yakından bir çek kardeşim. Banko garantili kuşlar. Kaldır kardeşim bu kuşları da yan tarafa. Kaldır. Bakın şöyle de göstereyim. En iyi kuşu kim alırsa, açık konuşalım. En iyi kuşu kim alırsa bu kuşu da ona hediye edeceğim. Tamam, şu bozu da ona hediye edeceğim. Öyle bir şey yaptık. Bunların hepsi garantili kuşlar bakın. Şimdi gene söylemek istemiyorum. Söylediğim zaman hep aşağılara gidiyor. Hep söylediğim zaman hep aşağılara gidiyor. Üstüne basa basa söylüyorum. Gene böyle aramızda abilerimiz, kardeşlerimiz çıktı. Abi herkes gördüğünü alsın. Benim kuşum onun kuşu dediğimiz zaman aynı zaten insanlar emeğimize saygısı kalmamış demek ki.
Sarı dişiye bak. Geneli uçan hayvan. Geneli hazır hayvan. Bu dişisi bakın limonun tam ayağını sıkmamış. Çatı boylarından alıyor. Ama erkeği hazır. Takımlar bunlar abi. Vay vay. Aa gene hazır bu kuş. Bunlar hep hazır abi çıkarttı. Yavaş. Hep hazır kuş. Limon benekli hazır. Yavaş. Kursaklar da balon gibi kuşlar. Limon benekli geç. Kursaklar da balon gibi. Hatırlayanınız vardır zaten. Şöyle kuşların geneline bir bakın abiler. Geç kardeşim. Geneline bir bakın, hatırlayanınız vardır. Gene hep böyle abilerimizin, dostlarımızın, kardeşlerimizin gazabına uğruyoruz. Birkaç defa çıktığı zaman tezgah kuş böyle oluyor. Bak sıkmış. Ayağı sarı boncuklu erkek. Hazır. Gök erkek. Kardeşim. Allah razı olsun. Abiler, her gönlü ayrı ayrı teşekkür ederim. Uğur abi aleykümselam. Furkan Işık abi aleykümselam. Şöyle bir selamlar alalım. Osman abi aleykümselam. Ramazan Doğan abi aleykümselam. Kurban dayım aleykümselam. Muhammed kardeşim aleykümselam. Hoş geldin, sefa getirdin. Ahmet Küçükekmen aleykümselam abi, hoş geldin, sefa getirdin. Şimdi şöyle abiler.
Bırakın, bırakın abi. Fikri abi aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin. Hasan kardeşim aleykümselam, Konya'ya selam olsun. Bırakın abi, kim ne aldıysa aldı. Hiç kimseye bir şey diyecek kalmadı artık. Sözümüz kalmadı. Şimdi sizlerden ricam abiler bakın. Bu kuşlar 10 numara kuşlar. Bakın. 10 numara sınıf kuşlar. Uçurucular kuşları değerlendirsin abi. Gördüklerinizi alın. Gördüklerinizin arkasında da zaten ben duruyorum biliyorsunuz. Bakın şu limon benekli perçem. İbrahim Güner aleykümselam, hoş geldin abim, sağ olasın. Teşekkür ederim. Abi şu sarıyı hatırlayanınız varsa. Şu erkek sarıyı. Şimdi bir de yerimiz dar. Ha şu dumanlı benekliyi. Bunlar akşam sizlerle olacak tezgahta. Dediğim gibi bakın. Çok çok kalbur üstü garantili hayvanlar. Çok çok kalbur üstü garantili hayvanlar. Şimdi sizlerden ricam abiler. Akşam güzel bir yayın yapacağız. Allah nasip ederse. Şu beğeniler 9'da kalmış. Beğenileri bir atın. 30 kişiyiz. Beğenileri bir atın abi. Beğenileri bir atın dostlar. Allah nasip ederse akşam bunlar sizlerle olacak abiler beyler. Güzel gene elimden geldiğince nacizane kimseyi üzmeden, kırmadan uygun bir şekilde sizlere sahiplendireceğiz Allah nasip ederse bunları. Bakın gördüğünüz gibi az öz kuşlar var. Gürkan Yıldırım aleykümselam abi, hoş geldin, sefa getirdin. Muhammed İnce aleykümselam. Gördüğünüz gibi abiler az öz kuş var. Kalbur üstü çok güzel kuşlar var. Gene bizim 100 liraya 200 liraya satıp da ses getirecek. Bunların içinde 10 numara kuşlar var. Allah nasip ederse onlar da sizlerle olacak akşam. Ümran abi aleykümselam, Allah razı olsun. Buradan da Batman'a selam olsun. Bak, Kübülay abim Allah razı olsun. Hoş geldin, sefa getirdin.
Hazır kupaya kardeşim akşam.
Aynen bakın açık konuşuyorum. Aldığınız paraların 50 katını geri iade edeceğim. Kupaya bir Murat abim aleykümselam, hoş geldin abim. Allah razı olsun Murat abi. Bakın aldığınız paraların 50 katını geri iade edeceğim bu kuşlara. 50 katını. Açık konuşuyorum. Şu kuşu hediye vereceğim. En yüksek kuşu kim arasa şu bozu hediye edeceğim. Bu kuşların içinden aldığınız kuşu kaç liraya aldınız? 100 liraya. Size 50 katı uçuracağınız. Şu kuş 30 tanenin altı yapsın benim. 10 tanenin 15 tanenin altı yapsın benim. Boz 15 tanenin altı yapsın benim. Aha bu da annesi. Kanatları cıvalı. Osman Topuz abi aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin.
Allah için kurban olduğum Allah nasip ederse güzel bir mezat olacak. Sizlerden sadece tek ricam, rica ettiğim konular abiler, emek var görüyorsunuz. Hep de ticaretimiz olan insanlardan geliyor. Burada isimlerini söylemek istemiyoruz ama biraz daha saygı gösterirseniz sevinirim abiler. Biraz daha saygı gösterin. Aa, o sarıyı yıkamazsınız bak ön tepe sarı. O limon benekli yukarıdakini. İndir kardeşim. Değnek var ya altın. Ayağın altında hemen değnek. Değnekle çekiver kardeşim. Allah nasip ederse akşam sizleyiz abi. Sizinleyiz, sizleyiz. Kurban olduğum Allah her şeyin hayırlısını versin. Geceye kuş kaldıydı. İnşallah inmiştir, babam dışarıdaydı. <clears throat> Baksana bakayım inmiş mi kuş ya? Babam dışarıda oyalanıp duruyor. Hepinizden Allah razı olsun. Destek verenlerden, vermeyenlerden. Aleykümselam Kıraç abim. Hoş geldin, sefa getirdin. Rabbim emeklerinizi boşa çıkartmasın inşallah Cem abim. Allah razı olsun Ümran abim. Tamam öyle yaparız abi. Öyle yaparız. 8'de başlatırız abi. Öyle yaparız. Efendim İbrahim abim. Efendim abim. Öyle yaparız abi, Allah nasip ederse. 8, 8.10 gibi, 8.20 gibi başlatırız abi. Nasıl dilerseniz tabi size kalmış bir şey abi. Abim vallahi okumadım. İbrahim abi ne yazdın kurban olayım. Dur bir dakika abi. Allah razı olsun. Yukarı mı yazdın İbrahim abi? Hemen bir okuyayım. Ha şey kardeşimizin pantolonu aynen. Tamam abi, bizim WhatsApp numaramız var mı bilmiyorum sana. Şu bizim WhatsApp numaramız abi. Allah nasip ederse buraya. Şu WhatsApp numaramızla bir paylaşın abiler. Buradan bize ulaşırsan İbrahim abi. Bu numaradan bize ulaşırsan Allah nasip ederse abi hallederiz. Rabbim hayrını kabul etsin inşallah. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun senden abi.
Vallahi görmedim abi. Hakkını helal et ya. Vallahi görmedim. Kafam dalgalı bu aralar. Hakkınızı helal edin. Şu yayını beğenmeyen abilerim varsa yayını beğensinler abiler. Şimdi yayınımızı kapatalım. Yayınımızı bir kapatalım abi. Estağfurullah abi, helal hoş olsun. Kardeşim WhatsApp'tan yaz dedim ya ben sana Gürkan'ım kardeşim. Kurban olduğum WhatsApp'tan yaz, ciğerini öldüğüm. Yaz WhatsApp'tan kardeşim bize. Sen ne zaman istiyorsan o zaman gönder gelsin, sıkıntı yok. İsmail Ünal abim. Aleykümselam. Hoş geldin. <clears throat> Abiler hepiniz hakkınızı helal edin. Akşam 8.20 gibi, 8.10 8.20 gibi açarız. Allah sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz akşam. Katıldığınız için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi kuşlar çıkacak. Rabbime emanetsiniz inşallah. Görüşürüz abiler.